Merhaba arkadaşlar, ben Kenan. Bugün sizlerle birlikte My Friends Pedro oynuyoruz. Benim arkadaşım Pedro. Hey wake up, uyan diyor. Hey uyan diyor. Bu ne lan? Muz var. Burada uyumuşsun diyor. Uyuyakalmışsın burada diyor. Evet. Hey. Oh, relax. İsmi ben Pedro, senin arkadaşınım diyor. Geç şu A değil diyor. Space Jump. Oyuna hızlı başladık. Şuradan mı gideceğiz? Diyorum. Ah dur. Try while jumping the next floor. Ne yapacağız lan? Jump down the wall, jump again the wall. Ne yapacağız? Oo, hareket yapıyormuşuz. Nice. Ana V'ye basınca etrafına dönüyor. Evet. Evet. Şundan aynı hareket yapacağız. Şundan aynı hareket yapacağız. Evet. Aa, S'ye basınca biraz saklanıyor. Evet. Aynen. Kötü adamlar burada silahını bırakmış. Kötü birileri gelip buradaki silahla herkese zarar verebilir diyor. Bu silahı bana verdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Şuraya mı kaçacağız? Ne yapacağız? Ha, şuraya kaçacağız. Tamam. Hop. Ne yapacağız? Kapıyı mı kıracağız? Kız oyunu ben de sizinle birlikte oynuyorum, o yüzden bilmiyorum. Ha, boşluğa gideceğiz. Tamam. Evet, yükleniyor. Ben de. O, buraya gidince yeniden oraya mı gidiyoruz? Yok. Evet, hadi gidelim. Oo, bu onların kaptanı diyor. Bir şeyler diyor işte. <clears throat> İngilizcem. Hey boss, hey kaptanım. Falan don't falan işte. Arkadaşlar siz videoyu durdurup isterseniz dinleyin, ben hiçbir şey anlamadım. Oo, adam buraya geliyor, onu vurmalısın. Hadi diyor. Vuruyorum. Vurdum. Arkadaşlar CSGO videoları falan gelsin mi? Yazın. Bu kadar. Hoppa. Şu an CSGO oynuyorum, Minecraft oynuyorum. Hangi oyunu çekmemi istiyorsanız yazın yoruma.
Ama CSGO'yu çok oynamıyorum. Oha. Daha çok Minecraft oynuyorum. Minecraft çünkü oynuyor oyundur. Geçen de Minecraft Premium satın aldım. Hep oynuyorum. Susadın mı diyor. Seni benim evime götüreyim diyor. Evet. Sen beni görmediğinde ben burada oluyorum diyor. Beynim içine girdi. Oo, ağır çekim. Kendi kendine taklattı. Fokuslanabilirsin diyor istersen. Left shift toggle focus. 360 flip. 360 takla at diyor. Ne diyor? Left shift toggle focus. Aa, orada space flip. Hazır mısınız arkadaşlar? Yapıyorum. Wow. Yaptım. Beautiful, mükemmel diyor. Full flip. Shoot the wheels before running. Tamam. Left shift the space, tamam. Anladım. Wow. Çat çat. Wow. Evet. Nasıl çıkacak? Evet. Blue yüzüne etti glass. Bir sus ya. Ya bir sus ya. Ne konuştun ya. Arkadaşlar, bu kanalı çektiğim bütün oyunlar bir seri olacak. Hold look secondary ayım. Oo. Oo, aynen iki yırtışabiliyor. Çok iyi. Jolly good. İyi diyor. Evet. Aha. Eski halimize, eski yerimize de geri döndük. Evet, hadi gidelim. Evet, bu bölümü tamamladık mı? Tamamlamadık mı? Bölümlü mü oyun? Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Ama mavili adam var. Evet. Seni de öldüreceğim. Yeni hareketimi kullanarak seni öldüreceğim. Hop. Ya o taklara falan atıyoruz. Arkadaşlar, bir şu muzlu öğrendi taklaya atarak şu adamları öldürsem nasıl olur? Oo. Tamam. Yeah. Hop zıpla. Hop şuradan zıpla. Hadi bakayım. Evet, seni aldık. Anam atma, ateş etme. Seni de alacağım. Evet. Bu kadar basit. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hop. Evet, geldik bir yere. You know what you're doing, this truth break the install falan. Adamlar kendi kendini öldürdü de biz buradan nasıl geçeceğiz? Oh, looks like dodge. Oo, bunu dodge'layacağız. Nasıl oldu? Nasıl dodge'layacağız bilmiyorum ki dodge'layacağız. Hold ve dodge. Şöyle yaparak mı dodge'layacağız? Balerin hareketi. Ana dodge'ladık. Suç Grace bir şeyler diyorsun sen. Arkadaşlar, oyunu Steam'de indirebilirsiniz paralı. Ama paranız yoksa ve Steam'iniz yoksa yine açıklama kısmına koyarım linki. Oradan indirebilirsiniz. Ben Steam'den indirdim tabii ki de. Oyunun yaklaşık bir 6 lira falan fiyatı var. Ama Google'dan da indirebiliyorsunuz. Ben size linki vereceğim. Unutmazsam. Ve dodge dodge. Ve dodge atıyor. Ve dodge dodge dodge. Dodge. Ve dodge. Tamam, hep dodge at diyor bana ya. Tamam, atarım atarım. Heh. Dodge'la adamların mermilerini de şimdi dodge atabiliyoruz. Evet. Yükleniyor. Oo, Mr. Meat falan filan işte, hadi geç geç ya. Geç. Yep just took veranda oldun. Diyor ki please'e koş diyor. Gerisini bilmiyorum arkadaşlar. İngilizcem yok işte ya. Evet, sizi öldürecek şimdi. Hello. Hello. Hadi hello. Şu hareketimizi bir yapalım şöyle. Sen benim bu dolabı nereden? CSGO'da hile mi aç? CSGO'da hile açar gibi burada da mı hile açmış? Ya bundan nasıl çıkacağım yukarı? Evet. Dodge hareketimi kullanacağım. Evet. Evet. Gittik. Buradan gidiş yok. Diğer tarafta. Wow. Wow. Şuradan şöyle hareketimizi yapalım. O adam. Aldık. Hadi. Hop. Ne haber? Adam ayaklarına sıkıyorum. Presto Feto Kirt. Ha, böyle vuruyor. Bana ne? Nereden gideceğiz? Ha, oradan gideceğiz.
Arkadaşlar oyun arada sırada donabilir. Nedenini de ben de bilmiyorum. Ama araştırırım. Bakarım. Lan zıplamıyor. Hı. Gelin bakalım. Ya. Düşme artık şuradan aşağı. Döveceğim seni bak. Hop. Düşmeyeceğim. Al. Sonra bana pusu mu kurdun lan? Canım yok. Lan. Öleceğim. Hayır hayır hayır. Canımız çok az. Gel koş. Ama artık CSGO çok hileci geliyor arkadaşlar. O yüzden ben son zamanlarda hiç CSGO oynamıyorum. Şimdi sen benim burada olduğumu nereden anladın soruyorum. İkiniz de ölmek mi istiyorsunuz? Arkadaşlar arada sırada oyunda donmalar olabilir. Neden oluyor bilmiyorum. Hop. Sonra şuraya atlayabilir miyim? Atlayamadım. Lan. Evet çok istedim. Aa, kapıdan geçmiyorlar. Aa, Play'se geldi. Yo. Level complete. Evet. Final rating. Ne? C mi? Ya bir sus ya. Ya bir sus ya. Sen bana yalan söylüyorsun. Evet arkadaşlar, oyuna devam edeceğiz. İlk bölüm bitti. Bundan sonra ne videosu gelir diye soruyorsanız The Expendabros gelecek ya da Minecraft gelecek, bilmiyorum. Nefesim kesildi. Bay bay.